Gireceğim oğlum OSM'den sonra. Bir sakin ya. Öncelikle ikinci OSM'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bravo, bravo, Bravo.
Bravo. Helal olsun. Helal. Helal olsun.
Hadi bakalım.
Eray Bey, Eray Başkanım.
Şimdi ben chat'i yönlendiriyorum. Chat'i yönlendirdiğim için para atmam gayet normal ve atabilirsin dendi. Ne oldu oğlum?
Eray Başkanım, çok önemli bir şeyle başlamak istiyorum müsaitsen.
Buyurun.
Bir oyuncuya ceza verilmesi konusunda bir fikir öne sunacağım.
İsmail'e.
Nedir hocam o?
Çünkü arkadaş yasak kalkmadan oyuncu satışı alışı yaptı.
Hadi buyurun.
Listesine bakabilirsiniz.
Hadi
İlk önce kendimi ifade etmek isterim.
Transfer listesine bakabilirsiniz.
Bir saniye.
İzninizle. Söz hakkı verebileceğinizi düşünüyorum.
Takım listesi.
Bakalım.
Transferler.
Oo, bu ne?
Artık ya.
Hocam selamünaleyküm. Kendimi ifade edebilir miyim?
Buyurun. Kulüpler Birliği Başkanı benim değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Buyur.
Şimdi şöylelikle ben OSM yapılacağını zaten evde değilken mesajla öğrendim. Mesajla öğrendiğim gibi direkt ismimi yazdım. İlk başta gelemiyordum zaten. Neyse bir şekilde geldim. Direkt girer girmez de oyuncularımı listeye koydum. Ama benim haberim yoktu. Meğersem yasak varmış.
Tamam.
Bana minik yazdı.
Ben hemen Tamam, ben sana buldum. Bugün transfer, yarın 21.00'a kadar transfer yapma yasaklanmıştır. Teşekkür ederiz.
İsmail'li mi?
İsmail'in.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben bu noktada haksız bir ceza olduğunu düşünüyorum. Benim haberim yoktu.
Soraydın.
Nasıl olaydın? Nasıl haberim oldu böyle bir şeyden?
Soraydın.
Yayında konuşmadığınız bir şey
Soraydın. Soraydın.
Yarın o zaman öğlen 3'e kadar, 12-3'e kadar.
Tamam o zaman. Yara veriyoruz.
Mı?
Yasak.
Ha, bir dakika. Kafe efendim.
Hayır, 12 yok, 2'ye kadar o zaman yasak.
Öğlen 2.
Öğlen 2'ye kadar, evet.
Tamam.
Öğlen 2'ye kadar yasak.
Söyle.
Buyur kafe.
Şu listede bir tek sen varsın. Hiç mi sormadın amına koyayım? Niye acaba ben satıyorum?
Bak Ben o listeye hiç bakmadım.
Konuşma lan.
Şöyle bakmadım.
Bakacaksın kardeşim.
Niye bakayım?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur.
Bakacaksın.
Bir dakika, biz bu liglere nereden bakıyoruz bir? Ha. Ben bugün yorumlarda bir şey paylaştım Instagram'da. Bekle.
Kanka dızcı koymuş şey satışı adam.
Evet, yasak kalktı, adam oyuna girdi.
Hayır oğlum, kalkmadı bak lan.
Kalkmadı amına koyayım.
İsmail'e kalkmadı.
Bir dakika abi.
Hayır,
Oğlum hayır, bir şey demedi ki yasak kalktı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Eray yine AKP takımı seçmiş, ne demek baba?
Helal olsun.
Bu ne alaka?
Eray sen kimsin?
Helal olsun.
Ben Sir Alex Ferguson'um. Sir Hobbit Ferguson.
Ben Jose Mourinho'yum, ben
Ben Eray Cenozkenar'ım bura.
Hayır ya, Hobbit benden çaldı.
Ben İsmail Terim.
Hacı o zaman listeden kaldırıyorum yasak kalkmadıysa transferi.
Tamam ya, şu an başlamışlar artık, buyurun hocam.
Ay götünü amına.
Şimdi ben başlamıyor muyum?
Transferler başlamış Barış.
Aldı, direkt aldı bu.
Oğlum 3 kişi gelmemiş. Kim gelmedi?
Yasak kalktı. Tamam.
Ben geliyorum Discord'a satıp.
Kadro sat hepsini.
Sat hepsini.
Şimdi chat, bana yardımcı olmanız lazım.
Eray.
OSM Pro'su var mı chatte? Çünkü bu bizim takımımız, anladınız mı yani?
Kerem Aktürkoğlu'nu satıyorum.
Yani acil şeyi ayarlamamız lazım bir. Mesela taktik ne yapmam lazım? Söyleyin hemen.
Siz ne yaptınız beyler?
Söylemem.
Söylemem.
Amına kodum tryhard göt verenleri ses çıkartmıyorlar ya.
İlk maçım senin söylemem.
Ben de yasak olduğu için ben hiçbir şey yapmadım henüz.
Ben istifa ettim.
Para mı yatırmam lazım?
Hayır.
Chat diyor kanka.
Yapma öyle şeyler. Deli deli şeyler yapma. Sikerim abi seni.
Yatırsan da bir şey yapamıyorsun ki. Yatır istiyorsan.
Bak tamam, bunu lafa etmeyecekti o zaman. Yatırıyorum abi, bekle.
Sen yatır bir şey yapamıyorsun, yatır.
Ya Ogi.
Hayır ya Ogi bak alırım alır Ogi var ya seni.
Oğlum açılmıyor ki, kapalı kur.
Şimdi arkadaşlar Bir saniye.
Eray.
Takımımıza bir adet sağ bek, bir orta saha, bir de sağ bek, orta saha, bir de
Bir de
kaleci belki.
Kaleci oynatıyor.
Yani bunlar acil transferler. Yani acil olması lazım buraya. Kale de alınabilir evet. Bu kaleyi satarız. Bunlar da bir... Bunlar kalsın gerçi. 53-55 bunlar amına koyayım ya.
Onların hepsini sattım.
Bu takım 4-3-3 A mı?
Bende Eray 12 tane forvet var amına koyayım.
Abi Sokabilirim kendimi araya.
Bunları ne yapacağım ben?
Bir şey söyleyeceğim çünkü.
Sok.
Oyuna minik gibi yeni başlayanlar varsa abi onlara bir reklam çıkıyor. Oyunda direkt 9 milyon artı para veriyor. Onları izlemesinler.
İzlemeyin abi. Öyle bir şey olsa direkt olarak ambargo koyarız.
Tamam mı? Onu yapmayın. 9 milyon eksi önümüze geçeceksiniz. Olmaz.
Abi 4-3-B iyi mi? A mı? Bak yine herkes bir şey söylüyor amına koyayım. Başladık yine ya. Beyler şu diziliş harbi söyleyin lan, herkese zaten aynıdır bu şey bu, pardon.
Kanka 4-3-3 yapılıyor.
Taktik
4-3-3A oynuyorsun genelde.
4-3A ya da 4-3-B yapılıyor.
İyi miymiş? Tamam. Taktik söyleyin.
Taktik O senin kafana göre.
Söylemem.
Yani.
Hayır abi, herkes de aynı o.
Bak ben sana attıklarımı yaptım bak.
Değil ya.
Kanatları kullan. Agresif değil normale çektim.
Sen bu sesin buslandı yine.
Mikrofonu çıkar ağzından.
Ya?
Ağzından çıkar.
Sadece hücum yaptım.
Tamam.
Pozisyonu koru yaptım. Bekler ileri yaptım.
<laughs> Bunu nereden baktın?
Bana yazıldı.
Tamam.
Ya şöyle bir şey. Mesela deplasman oynayınca bile değiştirmen gerekebiliyor bazen.
Offside tuzağın açık mı senin?
72 Kapalı alan markacı 72 76 76.
72 76 76.
72.
Evet. 76 76. Ben de böyle.
Tamam.
Ben seninle maç yapıyorum bir de tüm ayarlarımı söyledim değil mi ben?
Tamam da fix olarak hepsi aynı zaten.
Tamam.
Ama Eray şöyle düşün. Sen mesela ilk maçın deplasmana çıkıyorsun. Deplasmanda yüksek hızda pas mı yapacaksın? Hücumcu mu oynayacaksın? Rakibe yakın mı oynayacaksın?
Evet.
Defansın zafiyet verecek.
Evet.
Gol yiyeceksin.
Ogi sen bunları niye böyle satıyorsun?
Tamam ben şöyle bir şey yaptım harbiden ya.
Nasıl satıyor?
Eldivenden izin aldınız mı? <laughs> Ya Ahmet abi.
Satmaya
<laughs>
Ahmet abi gel sen de OSM'ye.
Bir boş yer çıkartırım.
Ahmet abi
Benim takımın ortağı Ahmet abi gelirse ben şeyim ha. Bizim kulübe para yatırırım direkt. Bizim takıma gelir Ahmet abi.
Ahmet abi Antalya dedi.
Şimdi bir dakika abi. Bir dakika. Ben takıma bir transfer yapacağım bir.
veririm.
Önce Bir antrenman da bir yaptıralım.
Selamünaleyküm hocam.
Hücum antrenörü. Kime yaptıralım şey?
Aleykümselam.
Hocam.
Aleykümselam.
Eray genç ve gelişime açık olan oyuncuları
En genç ona ver.
antrenmana koymanı öneririm.
Öyle mi?
Mesela Kenny bence antrenmana uygun gözüküyor.
Orada mikrofonunu
Allah Allah.
Kenny'yi koydum.
Jalo var mesela 21 yaşında. 68 gücü var. Onu da geliştirebilirsin.
Nerede lan?
O ama chat de tabii chat'in fikri de önemli.
Jalo bu.
Bence o.
Ben bir dostluk maçı
Doğru diyor abi, bunlara bir şey yapar, satarız en kötü.
Çünkü yaşlı oyuncular çok az gelişiyor.
Adil ben Adil benle yap. Abi bekle,
Yaşlı oyuncular fazla gelişmiyordu. Biz geçen sene de öyle oynuyorduk ya.
Benim kadro yok.
<clears throat> 24 numara var mesela Tagir.
Dizilişi bir halledeyim.
Boşta şu an benim kadro.
Mesela şeydeki oyuncuyu antrenmana sokarsam ne olur?
Ya zaten tekrar antrenman bitince kadroya koyabiliyorsun.
Kendi
Resmen aldı ama.
Tamam.
Yaptın mı hızlıca?
Bekle.
Bu kaleci şey yapmıyorum. Babacan'ı geçiyorum. Bunu satacağız çünkü. Ok. Ya da yo Babacan satalım. Yo ya da.
Adil yap bakayım. Bir maç benimle.
Ya her türlü banko kaleci alacaksın zaten.
Ya da yok ya, Küçük yaştaki şey yapalım dur.
Aynen. Mesela 60 overall yap. 59 overall 60 overall arasında fiyat farkı oluyor. Daha pahalıya satarsın.
Tamam.
Siktim gözünden.
Yani benim aslar eyvallah.
Biraz konuşuyorsunuz ya.
O zaman Babacan'ı falan satıyorum. Şimdi takıma bir ne lazımdı? Bir geri dönelim bir.
Abi bence şey yap önce. Teknik ekibe gel.
Sol bek.
Abi neredesin lan sen?
Pardon, orta saha, sağ bek.
Rize.
Hadi bakalım. Abi sol kanat da lazım gibi ha. Ne dedin hocam sen? Bir daha söyle bakayım.
Teknik ekibe gel.
O nereden lan? He.
Bakalım.
Yetenek avcısı. Buradan buradan bir tane oyuncu belirle kendine.
Oğlum üç kişi çıkınca
Onu arat. Hani transfer listesine çıkmayan oyuncu burada çıkıyor, anladın mı?
Ben belki Vinicius'u alacağım kardeşim.
Tamam, hani transfer listesinde yoksa istediğin oyuncu buradan bulman daha kolay diye.
Vinicius Junior 36 milyon.
Kaşif
Bak şimdi para atmadan nasıl duracağım. Ama benim 538 altınım var.
Ne yapalım abi?
Altını kullanabileceğini düşünmüyorum. Bir dene de sanmıyorum, kullanamıyorsun galiba.
Ya kullanabiliyorsun bak mesela.
Abi bu adam tam benim takımlık ama ya.
gidiyor.
Benim adam satılması.
Aa Rafa'yı satıyor 19 milyona.
Ya.
O satıyor lan Rafa Silva'yı.
19 milyon ne amına koydu.
Pahalı. Gereksiz gereksiz pahalı. Full koymuş. Botlar alacak onu.
Fulleyip koyuyor da bak bunlar satılırsa ben saymam ha.
Botlar alsın diye.
Niye?
Saymam oğlum, mal mısın?
Satılıyor oğlum.
Oyunu sat.
Olayı o.
Aa,
Botlar oluyor.
OSM'nin.
Ben kendi adamlarımı nasıl satacağım söylesene bana.
Ben de fullüyorum o zaman.
Abi takım direkt oyuncu sat, oyuncu sat.
Mami yap bana dostum.
Nerede lan?
Transfer listesi
Bak, adamlar fullemiş 20 milyon, ben fulluyorum 5 milyon.
Benimki 10 milyon en maksimum.
Oyuncu sat.
Tamam.
Burayı senin oyuncuyu koy. Satmak istediğin.
Hocam. Sat. Uza abisi.
İlla amına koyayım. Bot alır illa.
Uza. Ya bu takımda yaşlılara yer yok.
O gün sen Rafa'yı niye satıyorsun
3. 31 yaşında. O zaman bizim sağ kanat da almamız lazım.
Siz niye oyuncu almaz? Ben direkt tüm paramla alabileceğim en iyi oyuncuyu aldım. Onu
Sat.
Oğlum, Adil daha 4 gün
satacağım şimdi.
Maça daha 4 gün var değil mi?
Tamam
Evet.
Hı hı.
Tamam.
Önce oyuncuysa daha iyi bir oyuncu alırsın. Eşek.
Mağazada 23 yaşında genç bir oyuncu vardı, onu aldım.
Ulan bizim forvet iyi gibi lan chat. Ne diyorsunuz? Gelişse bence sarar ha. 29 ya da satayım bunu.
Hadi satılsın ya.
Yedek mi?
Ay Niyazi Küçük'e 2-0
Bundan mı satalım? Bu ben yedek kalsın bari ya en kötü. Sakatlanır
Bence şimdilik yedek kalsın çünkü takımlar hani
Bence de.
Ogi bana da yapsana Ogi.
Başakşehir o kadar üst düzey bir takım değil seninki.
Bence de.
Ogi gel bana.
Sattım.
Bunu da satalım. 32 yaşındaymış. Sat.
Yapacağım.
Defanslarda 32 yaşında sat.
Ben.
Tamam. Şimdi hocam.
Minik tüm takımı satmış. Trabzon'u sattı orospu çocuğu. Ne yapıyorsun ama?
Onu nasıl sattı? 4 tane koyamıyor mu? Nasıl
Fatih var, Fatih, Fatih.
Arda Arda geldi ya. Arda arda geldi.
Oğlum paramız çok az ya. Arda Güler mi?
Ne?
Serdar Güller'miş amına koyayım.
Serdar.
Hayda.
32 yaşında olunca çok oldu.
Eray. Ferdi hala Fenerbahçe'de gözüküyor la.
Ay.
Yapma be.
Ah lan.
Bence oynatamazsın, yasak.
Hadi sana da çarptım.
Gördüm ya.
Abi ben şimdi bunu ama ben buraya para atmam dayanamam ki şu an ben.
Mami, Mami bana atmış.
Hayır.
Yenmişim Mami'yi.
Eray gel dostluk maçı.
Ezik Mami'ye.
Bir dakika.
La 3 kişi eksik oynadım. Benim antrenman 4 kişi antrenmandaymış.
Oğlum biz kimi alacağız ya bu takıma?
Zor ya.
Beyler bana da atsanıza dostluk maçı ya, ben atamıyorum size.
Kaleci alalım takıma.
Benim param bitti.
İsmail gel atayım sana.
Hocam yaş 32 alınmaz değil mi?
Ha, takım tam değil İsmail.
Neredesin İsmail?
Yok.
20-25 yaş arası almaya çalış Eray.
Bana yasak ya, ben atamıyorum ya.
Tam değil.
25'e kadar. İşte 20-25 değil de.
Şu an alma. Bence de şu an almayalım ya.
Abi kaşif yolla, İstediğin bölgeye bir kaşif
Şu an almak saçma bence ya.
AKP'li kanalı mı?
4-1 yendim.
Evet.
Abi biz Başakşehir'i yönetiyoruz. Ona ithafen mi söyledin? Vallahi random geldi ya.
İsmail Icardi'yi
20 milyona gidiyor amına koyayım.
Hacı ben buradan hiçbir şey almam şu an. Ben şöyle bir şey yapayım. Yetenek avcısı. Forvet. SLA mıydı? SLA.
SF'ye
Sol açık.
Kalite kaç olsun? 80-84 değil mi? Diğerleri çok pahalı olur.
Abi bir tane santrafor çekmem lazım. Abi
20-24 yap onu.
20-24.
Ya.
Tamam bu ligler tüm ligler olsun.
Satayım sana Rafa Silva'yı.
Kaça veriyorsun?
Icardi'yi vereyim size. Icardi'yi satıyorum.
Yok Eray sana vermem. Emir'e dedim.
8 milyonum var kanka. Ben 8 milyon alayım.
Icardi'yi satıyorum ben.
Hızlı sattı daha fazla alıyorum kanka.
Oo!
Santrafor da yok kanka.
parayı.
Arada basılmıyor ki.
Yetenek avcısı mantıklı mı ya?
Ah be.
Oo!
Bekleyecek.
Eray hatırladı. Eray hatırladı.
Hocam Semih Kılıçsoy'u sen sattın mı?
Ben mi?
He.
Yok oğlum genç antrenmanda şu an.
Genç genç.
Abi, Yarrağı yedik ki biz.
Direkt antrenmana sokmuş pezevenk.
Biz Başakşehir'le ne yapacağız biz?
Oğlum 19 yaşında.
Oğlum benim kalecim de antrenmanda bro.
Kaç oynuyor? 19 yaşında kaç oynuyor?
Bakayım. 72.
Eray istersen stadyum geliştirmesini de başlat.
Yani geliş 3. forvet ya 2. forvet alır.
O stadyumu hangisini geliştiriyorduk lan kanka?
Kulüpten, kulüpten.
Hangisini yapmamız önemli?
Abi bizim takım çok kötü kaldı ya.
Mantıklı olan bence antrenman.
Stadyum geliştirmesi yapayım da para çok gidiyor buna.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de Hekimoğlu var ha.
Yapacak bir şey yok.
Ama 60 o ya.
Direkt verdi.
Verdim abi, yapacak bir şey yok. Çok para.
Hadi hadi satılsın bir şey, hadi direkt satılsın bir şey hadi ya. Abi niye anında satılmıyor?
Bu oyuncu
Aslında-
Beyler şimdi gold paket açabiliyor muyuz yani?
paketi alamıyor değil mi?
Kullanamıyorsun ki.
Çünkü ben
Kullanamıyor.
açarım.
Ya aç kullanamıyorsun.
Denediniz mi oğlum? Kullanır mı?
Hayır abi şey oluyor.
Oğlum? Bak sizin belanızı sikerim.
Bak takım envantere gel.
Kanka, Bir tane paket var.
Orada hiçbir şey kullanamıyorsun.
Bir dakika. Bir tane paket var.
Bak takım.
60 milyon para veriyor. Onu almayın.
Nerede?
Kanka bunu niye söylüyorsun sen?
Hangisi o?
Hangisi o?
Evet bu senin mi mesela ya?
Ya sen harbi beyinsizsin bak.
Hayır oğlum. Hayır satın alın. Ya biri gider alır mı? Biz şimdi söylemiş olalım diye diyorum. Oğlum görecek elbet yani. Veriyor çünkü reklam olarak.
Ha, nerede?
Yani biri gidip 55 milyonluk bir şey alırsa
Nerede ki? Yapmayalım oğlum.
Yapmayın ya onu.
Oğlum
Tamam yapmayalım. Söyle yapmayalım amına koyayım.
Nerede?
Söyle de yapmayalım lan nerede olduğunu.
Nerede?
Yok.
Ya sen söyleme kanka, bunlar unutur yarına. Söyleme sakın ha.
Bekle lan, dızcı grubu atmıştı galiba.
Takımımıza sponsor oluyoruz.
Hayırlı olsun. Kendi gel spora.
Aldım 4 tane sponsor.
Ver.
Eray senle maç yaptım gel.
Lan takımda biri yok uza ya.
Abi takımda biri yok. Sen niye herkesle maç yapıyorsun ama?
Ver.
Ha, salak Ogi.
Gelişiyor.
Ama antrenmandakiler gelişmiyor değil mi?
Aha, antrenmandakiler diğerleri
Ver.
Ezbere baksana bir.
geliştiriyor.
Benim kadroda da yok kimse ya.
Ver.
Oğlum Bonen 2 çok iyi Bonen 2.
Dostluk maç.
<laughs> Bir tane 70 var, 70.
Abi tamam da yani buraya para atılmazsa ne olacak yani bu? Hani zevk alacaksınız mı yani bundan?
Evet.
Evet.
Chat almıyor zevk.
Alır. Sen bir maç götten yiyor onlar zevk alır.
Almalı.
Abi maç hazırlığı kritik diyor. Beni kovacaklar ya.
Aa ilk maç senin hızcıyla. O gibi benim ilk maç senle.
Hmm.
İyi iyi. Önceden bir atlatalım.
Belli etmedi at. Onu anlar ya bu dızcı.
O nasıl? O nasıl? O nasıl olacak elletmeden?
Benimki Ordu'da.
Belli etmeden at.
Ben seni her sonra paranın SS'ini alayım da görsen.
Ay, bakalım zaten geçmişte.
Şuraya bak, adam direkt transfer yapmış.
Adil almış hemen.
Adil direkt kim almış takıma? Şuna bak.
Abi direkt alabileceğim en iyisini aldım. Şimdi onu satacağım direkt iki katına.
Kaça satıyorsun Adil?
E buna ben de yapayım o zaman böyle.
Yap.
E chat söylemiyorsunuz hiç yap diye amına koyayım.
Ya.
9.4'e satabiliyorum mesela şu an. E satayım al amına koyayım.
Adam chatle kavga etmelik yeni şey buldu ama.
Aa! 26 yaşında orta saha. Çok pahalı abi.
Aldım.
Çok pahalı.
Aldım bir dakika.
Çok pahalı abi. Bu paralar ne amına koyayım ya?
Şu botlar bir alım yapsın artık ya.
Bizim ucuz adam almamız lazım.
Evet,
Böyle olmaz. Kaleci.
Yemek sepeti reklamı izliyorum da.
Hayır hayır, reklam izle para veriyor.
İş yapar mı bu ya?
Ne?
Hmm.
Orada reklamı nerede izledin?
Kan yok, izlemeyin.
Böyle 9 milyonluk reklam demiyorum ya.
Nesi neden izledim Apo?
300 bin veriyor ya.
OSM'den mi izledin?
Allah Allah, OSM'den izledim evet.
La oğlum onu diyor zaten izleme diye para veriyor.
Onu yapma diyoruz ya kanka biz.
Oğlum ben şey kasıyorum lan, para almıyorum.
Hayır. Hayır beyler, şu reklamı izlemeyin. 9 milyon olan reklamı izlemeyin ama sağ üstte paranızı tıkladığınızda günlük reklam var.
Oo.
O herkeste var.
5 milyon.
Bu satın alma parası kasıyorum ya ben.
İzleyebilir onu.
Abi yok, bu kadar fazla verilmez. Paramız yok ya.
Abi şu an transfere gerek yok ilk başta.
Tamam şunu yapalım.
Ya Eray şöyle düşün. Alacaksın ya. Kullanmayacaksın ki direkt satılığa koyacaksın. Daha pahalıya satacaksın.
Öyle mi diyorsun bura?
Yani şu an oynamalık oyuncu almayı düşünme. Çünkü daha maçlara 4 gün var. 3 gün var.
E bu amcıklı... He bunlar satılsın ondan sonra mı?
Aynen.
Tamam. Adamlara da küfür ettik amına koyayım bu şöyle.
<laughs>
Reklam nereden izleyeceğim ben?
Aa, ücretsiz ödülle bak.
Bak orada. Tıkla oraya. Demin parana tıkladın ya.
Tıkla aynı yere tıkla.
Parana.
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 Para.
Bak, ücretsiz ödüller.
320 bin.
Aa,
Ben kullanmıyorum böyle bir şey.
Aa,
Hayda.
Bunları izleyebiliyoruz değil mi?
Ben böyle Ben böyle bir şey kullanmıyorum.
Bunları izleyebilirsin. Bunda sıkıntı yok.
Ne alaka ya bunlar böyle? Ne alaka yani bu?
Latte derken.
Ben mi izlemişim? Kim izlemiş? İzliyor.
Parayı faize mi atsam ya?
Oo.
Oğlum kullanmıyoruz dedik lan sana.
Aranma mı?
Tamam abi. Aa. Hızlıyla oynanmaz ki bu oyun ya.
Ben ne yaptım ya? Bak işte reklam izliyor.
Gördüm bile ya.
Bugün sizlere protez nedir?
Aa, diş protezi. Adil.
Ne amaçla yapılır bunu bahsetmek istiyorum.
Sakın skip atma. Sakın. Vermiyor parayı.
Protez dendiği zaman diş protezi ne amaçlarız?
Esnene buraya şunu.
Estetik, fonksiyon, konuşma ve dokuların sağlığının korunması.
Ne izliyorum amına koyayım? 14 bin kişi ne izliyor amına koyayım şu an ya? Para atmıyoruz, şu çektiğim çileye bak ya.
Bunları temin etmek için ilk yapılması gereken teşhisin doğru yapılması.
250K'ya değer miydi?
Teşhis doğru konduğu zaman estetiği de sağlarsınız, fonksiyonu da sağlarsınız, her şey sağlanır.
Aynen hocam.
Tam bedava reklam yapıyorlar.
Ha, tamam, arada bazı
Ha.
Paramı vermedi.
Skip mi attın?
Hayır, close AD dedi.
Demeyecektin onu.
Ne yapacağım? 2 dakika onu mu izleyeceğim amına koyayım?
Sonuna kadar bekleyeceksin ki.
Kanka o kendiliğinden kapanana kadar bekleyeceğim.
Bugün sizlere protez nedir?
Altı al ya.
Altı al ya, ben öyle yapıyorum. Yan
Lan bir dakika 30 saniye boyunca altta bunu mu dinleyeceğiz? Ya bırakın para atayım şuraya amına koyarım böyle oyunun ha.
Hayır lan, Sekmenin sesini kapat. Sekmenin sesini kapat, yan sekmede devam et.
Eray 25 saniye, 25 saniye.
Oğlum.
Bak sol alta bak.
25.
Bugün sizlere protez nedir?
30 saniye tam bekliyorum hadi.
Ne amaçla yapılır bunu bahsetmek istiyorum.
Bahsedin hocam, bahsedin.
Diyeceğim ya.
Hayatının reklamını yaptı amına koyayım.
Dendiği zaman diş protezi ne amaçlarız?
Oğlum bilgileniyoruz
Estetik, fonksiyon, konuşma ve dokuların sağlığının korunması. Bunları temin etmek için ilk yapılması gereken teşhisin doğru yapılması.
Evet hocam.
Teşhis doğru konduğu zaman estetiği de sağlarsınız,
Tam da Eray'lık reklam amına
Harbi.
fonksiyonu da sağlarsınız, her şey sağlanır. Ha tamam, arada bazı aksamalar olabilir ama önemli olan teşhisin doğru konması,
Bir dakika, sen kloze'da basmış mıydın
Bastım.
doğru yolda gidilmesi. Yol bir kere doğru yapılıp doğru yola çıkıldığı
Basma,
Skip et desen.
zaman çözüm mutlaka olur. O yüzden akademik yapımızla bu teşhisin konmasını çok önemsiyoruz.
Deme, deme, hiçbir şey
Sonuna gerek yani.
Teşhis baştan düzgün konduğu
Sardı
Oğlum bence-
takdirde elde edilecek sonuçta iyi olacaktır.
Bilgi bilgi.
Protezden kastettiğim de kısaca bir açıklayayım bu arada.
bence.
Protez derken bütün kaplamalar, takılıp çıkarılan protezler,
zaten, az kaldı.
Tam OSM sen
Ya sen salak mısın ya?
Vermedi.
Kanka şöyle, hayır hayır şundan dolayı diyecektim.
Yapıyor, şey yapıyor ya.
Az önce ben de izledim. Video sonuna kadar gidiyor. Skip et dediğinde bana para gelmişti.
Bana da şimdi şey yaptı.
Oo.
Evet.
Kendisi kapandı. Kendi kendine kapandı.
Ben de kendi kapanmamıştı mesela.
Eray, Bakta kalmış olabilir. Sen parana gel bir daha bir.
Evet.
Tamam, bu adam o zaman para yatırsın bir kerelik. Evet.
<laughs> Nasıl?
İşte o bir kere lig yatırırsa direkt ligi satın alır.
Ben oynamıyorum sizle.
Adamı sinirlendirdiniz ya.
Başladı ağlamaya ya. Direkt başladı ya.
Daha ilk gün daha kanka antrenman bile değil ya.
3 gün var ha. Maç yapmamıza 3 gün var daha.
Ya neyse ya aman. Tamam arkadaşlar yani burada daha yapacağımız bir şey yok. Maçları bekleyeceğiz. Ben buna bakmam lazım. Hatırlatın bana. Abi oyuncular var.
Direkt gel FM 24 oynayak ya aramızda.
Tamam kardeşim benim. O zaman bir su alıp geliyorum sonra Instagram başlıyoruz. Ok.
Ok.
Tamam.
Tamam hadi hemen geliyorum o zaman.
Ok.
Hemen satılsa keşke.
Ne?